Merhaba gençler, bu videomuzda kazanım 9'un sorularını çözeceğiz. Başlayalım birinci sorumuzla. Önce öğretmen notundan bahsedelim. 2 üzeri x m ise 4 üzeri x m kare olur. Zaten konu anlatımı kısmında söylemiştik. Yani 2 üzeri x sin karesini alacağım. Onu şöyle de düşünebilirsiniz. Bu kuvvetle üst yer değiştirebiliyor. Ne geliyor? 4 üzeri x geliyor. 3 üzeri x neyse karesini aldığımda x'i 2x yapmak yerine 3'ün kuvveti olarak da düşünebilirsiniz. 9 üzeri x gelir. Bir de sonuncusu önemli. 5 üzeri x p ise. Şimdi bunu 5 ile çarparsam her tarafı ne olur? 5 üzeri x çarpı 5 eşittir 5p olur. Üslü sayılarda çarpmada ne yapıyoruz? Üstleri topluyoruz. 5 üzeri x artı 1 eşittir 5p olarak da düşünebilirsiniz. Bunu öğretmen notunda bundan bahsettik. Birinci soru. Aşağıda verilen denklemlerin çözüm kümelerini gerçek sayılarda bulunuz. 3 üzeri x'e t diyelim. 3 üzeri x t olsun. Başlangıcımız bu. O zaman 9 üzeri x t kare olur. Artı 3 eşittir 4t. Çözebilmek için bir tarafın 0 olması lazım. T kare eksi 4t artı 3 eşittir 0 geldi. Çarpanlarını ayırdığımda t, t, çarpımları 3, toplamları eksi 4 olan iki sayı. Eksi 3 ve eksi 1. Bu durumda ne geliyor? T eksi 3 çarpı t eksi 1 eşittir 0. T eksi 3 0 ise t'yi buradan 3 buluruz. T eksi 1 0 ise t'yi buradan 1 buluruz. Bakın bunları da gidip en başta tanımladığım değişken değerine yazıyoruz. T yerine 3 yazarsak 3 üzeri x eşittir 3. X buradan ne gelir? Direkt 1 gelir. 3 üzeri x eşittir 1 diye yazarsak neyin kuvveti 1'dir? 3'ün kaçıncı kuvveti 1'dir? 0. kuvveti 1'dir. O halde x eşittir 0 gelir. Demek ki çözüm kümesi ne oldu? 1 ve 0'dan oluştu gençler. Bakın burada 1 ve 3 diye bırakırsanız soruyu yanlış olur. Çünkü x'imiz burada bilinmeyen. Biz sadece bu sorunun çözüm adımlarından birinde t'li bir denklem elde ettik. O t'li denklemin çözümü 3 ve 1'dir. Buna dikkat. 4 üzeri x, 2 üzeri x var. Hemen 2 üzeri x'e t diyelim. 2 üzeri x t olsun. O zaman t kare eksi 18t artı 32 eşittir 0 gelir. Çarpanlarını ayırdığımızda t, t, eksi 16, eksi 2. Toplamları da eksi 18 oluyor. T eksi 16, t eksi 2 eşittir 0. Bakın t buradan 16 gelir. T buradan 2 gelir. Bunları en baştaki tanımladığım değişkende yerine yazıyoruz. 2 üzeri x eşittir 16 dersek 16 nedir? 2'nin 4. kuvvetidir. O zaman x buradan 4 gelir. 2 üzeri x eşittir 2 dersek 2, 2 üzeri 1 olarak düşünülürse x'i de buradan 1 bulmuş oluruz. O halde çözüm kümesi 4 ve 1'den oluşmuş oldu gençler. 5 üzeri 2x eksi 5 üzeri x artı 2. Şurası biraz ilginç. Bunu şöyle yazalım. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 2 olarak düşünün. O zaman ne olur burası? 25 çarpı 5 üzeri x olur. Sonra 5 üzeri x t olsun diyelim. Çünkü 5 üzeri 2x var. Belli ki 5 üzeri x'ten ilerleyeceğiz. Ne oluyor? T kare eksi 5 üzeri x yerine t yazıyorsunuz. Eksi 25t. Şurada bir tane eksi t var. Artı 25 eşittir 0. Yani ne geliyor? T kare eksi 26t artı 25 eşittir 0 geliyor gençler. Çarpanlarını ayırmak istediğimde tt burası ise eksi 25'e eksi 1 gelsin ki çarpımları 25 toplamları eksi 26 olsun. Bu durumda t eksi 25 çarpı t eksi 1 eşittir 0'ı bulmuş oluruz. Bu da neyi verir bize? T'nin 25 ve t'nin 1 olduğunu verir. T 25 ise bunları yerine yazacağım. T25 ve T1'i yerine yazacağız. Yazdığımızda 5 üzeri x eşittir 25. 25 de nedir? 5'in karesidir. O zaman x buradan ne çıkar? 2 gelir. 5 üzeri x eşittir 1 dersek. 5'in kaçıncı kuvveti 1'dir? 0. kuvveti. O zaman x eşittir. Bakın 0 gelir. Burada da x eşittir 2. O yüzden geldi. Yani tabanları aynı yapıp üstleri eşitledik. O halde çözüm kümemiz 2 ve 0'dan oluşuyor diyebiliriz. Böylelikle gençler kazanım testi 9'u da bitirdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.